Vize Küçük Yayla. Hemen bitişinde elektrik su var, çiftlik var. Şurada görüldüğü gibi hemen bitişi komşu. Yerimiz şu şekil, tel örgülerin içi bu taraf. Şu gördüğümüz alan. Şu ağaçlarla çevrili olan yer. Yerimiz bu şekil ana yola kadar çıkıyor. 6100 metrekare. Komple dört tarafı ormanla çevrili. Hemen bitişinde keçi çiftliği var. Elektrik, su hepsi var. Hemen ana yoldan içeri giriyoruz. Şu an ana yola çıkıyoruz. Kaptır Mustafa abi. Ana yol bu, yaz kış girilebilir. Ana yol bu, yaz kış girilebilir. Yerimiz bu şekilde. Buradan sıfır. Şu gördüğümüz alan. 6100 metrekare.